Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Growing Pack etkinliği ne zaman geliyor? yirmi beş T L iki yüz elli U C nasıl alabiliriz? Ve yüzde doksan indirimli set görevleri nedir Exclusive Treasure'a özel ve bu set nasıl alınır, bundan bahsedeceğim. Bu üstümde gördüğünüz set yüzde doksan indirimli bir set. Exclusive Treasure'da özel kupon görevi olarak da geçiyor. Paketin ismi Mor Korsan paketi, yüz yirmi U C'yi alabilirsiniz. Ee, bu setle görevler var. Bu görevleri yaparak da Exclusive Treasure etkinliğine özel özel kuponlar kazanabilirsiniz. Mor Korsan setine özel, e, görevler var ve bu görevlerden yedi adet özel kupon kazanmak mümkün. yirmi beş T L'ye iki yüz elli U C alabileceğimiz Daily Special Bundle etkinliği bugün oyuna eklendi. Bu etkinlikten de altı özel kupon kazanabiliriz. Bu arada bölgeden bölgeye paketin içeriği değişiyor. Ee, bazı bölgede yirmi beş U C yerine elli U C var. Bu arada Midas Buy'da Daily Special Bundle var. Haberiniz olsun. Ee, o videoyu da yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bu arada, e, Ramazan, e, takas kodu hakkında dün video paylaşmıştım. Toplam on kod paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Bu arada seti aldıktan sonra görev listesine set hakkında görevler de geçiyor. Growing Pack ne zaman geliyor? Hemen buna da bir göz atalım. En son gelen Growing Pack kırmızı kristalli olandı. Bu seferki indirim kuponlu olandır. İndirim kuponu artı silah deseni büyük ihtimalle. on beş gün sonra geliyor. beşinci ayın ikisi yani iki Mayıs'ta gelecek. sekiz Mayıs'ta etkinlik sona erecek. Yani Growing Pack etkinliğimiz de geliyor. Daily Special Bundle. Bu etkinliği izleyicilerim çok sormuştu. Ben de demiştim ki ya bu sezonun sonu ya da yeni sezonun başında gelir. Dediğim gibi sezonun sonunda geldi. Bu arada U C Station'ın gitmesine de on dört gün kaldı. Haberiniz olsun. otuz günlük U C Station gelmişti. U C Station'ın gitmesine çok az bir zaman kaldı. Bu arada bu set nasıl? Ee, beğendiniz mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bana göre bir tık gideri var ama şapkası biraz sıkıntılı gibi. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Bu arada bir şey fark ettim. Bacak araları yırtıkmış. <laughs> Ona gülüyordum.